Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hep birlikte dinleyelim mi Sayın Zeydan Karalar'ın mesajını?
Sevgili Adanalılar, ülkemiz ne yazık ki arzu etmediğimiz zor süreçlerden geçiyor. Uzun zamandır ekonomik yaşam koşulları giderek ağırlaşıyordu. Bugün ise düşünsel yaşamın da zorlandığı bir dönemdeyiz. Oysa bizler bir filozofun düşünüyorum, öyleyse varım sözüyle büyüdük. Düşünmek, düşündüğünü ifade etmek, eleştiri yapabilmek insan olmanın en temel haklarından biridir. Üzülerek belirtmeliyim ki günümüzde bu haklar adeta suç gibi görülmeye başlandı. İnsanlar artık en masum eleştirilerini bile dile getirirken defalarca düşünmek zorunda kalıyor. Bu durum sanatı ve sanatçıyı da özgürlüğünden alıkoyuyor. Oysa sanatçının özgür hissetmediği bir ortamda üretimden söz edilemez. Sanatçı üretirken, kendini ifade ederken özgür olmalı ki yaratıcılığına gölge düşmesin. Bugün sanat yapmak, sinema üretmek, eser ortaya koymak hiç olmadığı kadar zor. Buna rağmen tüm güçlüklere karşın mesleklerini onurla sürdüren sanatçılarımızı yürekten kutluyorum. Tam da bu nedenle Türk sinemasına ve sanatçılarımıza destek olmak için her yıl artan bir heyecanla Altın Koza Film Festivali'ni düzenliyoruz. Türkiye'nin bir markası haline gelen bu festivali her yıl daha ileriye taşıyoruz. Bu yıl aranızda fiziken bulunamasam da biliniz ki kalbim ve ruhumla yanınızdayım. Festivalimize değer katan katkılarıyla onu büyüten tüm sanatçılarımıza en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Adana, yetiştirdiği büyük sanatçılarla gurur duyduğumuz bir kent. Bu nedenle söz verdiğimiz gibi Yılmaz Güney Müzesi'ni yapmaya başladık. Biraz gecikmiş olsak da bu sözü yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Burada özellikle Sayın Fatoş Güney'e teşekkür etmek istiyorum. Bu sürecin her aşamasında bizlere destek oldu. Amacımız bu müzeyi Altın Koza Film Festivali'ne yetiştirmekti. Ancak özenle çalıştığımız için süreç biraz daha uzadı. Çalışmaları gelip görebilirsiniz. Sanatın ve sanatçının özgür olduğu, herkesin kendini özgürce ifade edebildiği ortamlarda yeniden buluşmak dileğiyle hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.
Hanımefendiler, beyefendiler, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar. Yürütme Kurulu Başkanı Sayın Menderes Samancılar geliyor sahneye.
Alkışlar Sayın Menderes Samancılar için.
Hiç endişeniz olmasın ki Yılmaz Güney Müzesi'ni Adana'nın Karayağızı yapacak. Gelecek ve açılışı yapacak.
Bu yıl otuz ikincisini düzenlediğimiz film festivalimiz istediğimiz güzellikte yoluna devam etti. Herkesin mutlu olduğunu görüyoruz. Tabii ki içimiz buruk. Bugünler de geçecek. Yine aydınlık yarınlara, yine güzel günlere beraber yürüyeceğiz. Hepimizin içinde buruk taraflarımız var. Açılışta da söylediğimiz gibi biz köklerinden sökülen zeytin ağaçlarımızın ve köklerinden sökülen Filistin halkının yanındayız. Bu yılki mottomuz bu. Yaşasın sanat, yaşasın özgür sinema. Hak, hukuk, adalet diyoruz ve yolunuz açık olsun diyoruz sevgili arkadaşlar. Festivalimiz son gününe gelmiştir. Bütün yarışmacılara şimdiden başarılar diliyor ve Zeydan Başkanımızın sevgi ve selamlarıyla hoşça kal diyorum.
Sayın Geçer geliyorlar şimdi de sahneye.
Geride bıraktığımız bu bir haftada Adana yine sinemanın merkezi oldu. On binlerce insanımız filmlerle buluştu. Salonlarda, meydanlarda, açık havada sinemanın büyüsünü kentin en ücra köşelerine ortak bir hayalin perdesi olarak taşıdık.
Ve şimdi bu festivalin bugünlere gelmesinde büyük emeği olan Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar göreve geldiği günden bu yana festivale istikrarla sahip çıktı. Pandemiye rağmen, depreme rağmen ve bu yıl kendisi Silivri cezaevinde tutsak olsa bile bu festivalin devamına her zamankinden daha güçlü inandı. Onun emeği, onun kararlılığı Altın Koza'nın daha güçlü olmasını sağladı. Bu yıl festivalimizin üç büyük teması ile buluştuk. Barış, özgürlük ve umut. Çünkü sinema yalnızca bir sanat değildir. Sinema dünyanın acılarına tanıklık eder. Adalet yarışına, barış umuduna güç katar. İşte bu yüzden Gazze'de yaşanan insanlık dramını görmezden gelemezdik. Ülkemizdeki orman yangınları da, doğamızı yok eden kıyımları da. Sinema bu gerçekleri görünür kılar. Bizi düşündürür, bizi değiştirmeye çağırır. Ve şimdi geldik festivalimizin en önemli anına, büyük ödüllerimize. Bu ödüller yalnızca bir filme değil, emeğiyle, sözüyle, derdiyle sinemaya yön verenlere verilen bir selamdır. Yeni kuşakların cesaretle kendi hikayelerini anlatmaları için bir teşvik, bir mirastır. Festival boyunca emeği geçen tüm sanatçılarımız, jüri üyelerimiz ve bu festivali sahiplenen sanatseverler ve halkımızla birlikte Altın Koza'yı yaşadık, birlikte büyüttük ve birlikte daha yükseğe taşıyacağız. Hepinize emeğiniz ve sevginiz için teşekkür ediyorum. Teşekkürler Adana, teşekkürler Altın Koza.
Ve teşekkürler Sayın Başkan Vekilimiz.
Menderes Samancılar bundan üç yıl evvel bana bu ceketi getirdi. Tuncel Kurtiz'in ceketi üzerimdeki ve bugün Tuncel Kurtiz'in ölüm yıl dönümü.
Gönül isterdi ki sevgili eşim Zeydan burada olsaydı, onun eksikliğini bugün çok hissettim. Kalbimde tabii ki her an için. Bu yılki Altın Koza mottosu barış, özgürlük, umut. Biz umudumuzu kalbimizde taşıyoruz. Zeydan Başkan'ın bir an önce özgürlüğüne kavuşması dileğimle. Zeydan Başkan, Adana sensiz öksüz seni bekliyor. Bir an önce gel artık, seni çok özledik. Buradan sevgi ve selamlarımı iletiyorum Zeydan Başkan'a. Sağ olun, iyi ki sizler de varsınız, iyi ki hepiniz buradasınız. Çok teşekkürler.
Bakalım Altın Koza'nın ışığı hangi eserde parlayacak? Adana İzleyici Ödülü, Adana sinemanın sanatın şehri olduğunu göstermiş. Jüriyle de aynı fikre varmış. O da bir şey mi? Yönetmen Pelin Esmer.
Çok teşekkür ederim Adana seyircisine. Gerçekten çok kıymetli bir ödül benim için. Tam yirmi yıl önce ne buradaydım. İlk filmim Oyun'la Yılmaz Güney ödülü almıştım. Yönetmen ödülümü şu an koltuğu boş olan Zeydan Karalar almak için almak istiyorum.
Bütün sinemacı dostlarımıza buradan sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Harikasın Adana. Önümüzdeki sene görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.